Arkadaşlar merhaba kanalımıza hoş geldiniz. Ben böyle kanal açarsam ne oluyor? Yerde lav var oluyor. Bir arkadaşımız yazmış abi epeydir yerde lav var çekmiyorsunuz. Arkadaşlar çekmeme sebebimiz Meral ablanızın hamile oluşu. Hareketli sahnelerde oynayamıyor biliyorsunuz. Ama şimdi üçünün de haberi yok. İçeri gideceğim. Yerde lav varı başlatacağım. Ödül de ilk önce size söylüyorum. 4000 TL ödül. Biri film izliyor, biri salonda film izliyor, biri balkonda film izliyor. Meral ablanız da temizlik yapıyor. Direkt başlatacağım oyunu. Hiç kurgu yok. Direkt gidiyoruz ve başlıyoruz. Kuzey televizyonu bir kıssana.
Hayır. Yerde lav var mı?
Yerde lav var.
Ya.
Odanın içinde lav var.
Ama uyuyordum da.
Odanın içinde lav var. Özlediniz mi bu videoyu?
Evet, en sevdiğim yer.
Evet, ödülü söylüyorum bu arada 4000 TL.
Oha!
Anneniz temizlik yapıyor onu da alacağım şimdi oyuna.
Geliyorum.
Ben uyuyordum ne güzel var ya.
Evin içinde lav var. Hadi bakalım.
Bismillah.
Evet atladı.
Easy, easy.
Koltuk taşıma var mı?
Kolaydı. Hayır.
Var her şey serbest.
Var.
Sonradan zorlaştıracağım.
Tamam be.
Ben şuraya bir çıkayım da.
O zaman şöyle.
Sonra dakikalarda sayacağım Salim. Salim o kiloyla nasıl atlayacaksın sen?
Benim bir de serçe parmağımı morarttım arkadaşlar. Serçe parmağım mor oldu.
Arkadaşlar.
Annen temizlik yapıyor birazdan onu da katacağım oyuna. Dur çizgiye bakayım.
Atlayamazsın mı?
Üçer hakkınız var. Üçer hakkı olan yanıyor.
Atladım.
Ya öyle baygın baygın yatmak var mı?
Kendime geldim.
Bir saattir banyoda çekim yapıyorum bir de yüzüm bembeyaz çıkmış. Eşeği götürdüm.
Valla.
Ha. Ama onu paylaş.
Ben ne güzel film izliyordum ya.
Ya.
Ben de bir şey bir şey oldu zannettim. Baba dedi ya video oldu hiç aklıma gelmedi. Yemin ederim.
Hadi dağılın dağılın anneni birazdan katacağım oyuna.
Ben burada bekliyorum.
Evet Meral Hanım temizliği yaptı. <laughs> Aa Salim. Ne kaçıyorsun lan? Temizlik yaptın mı?
Evet.
Yerde lav var. 4000 lira ödüllü Meral'cim.
Balkona çıkabilirim.
Buradan çıkman lazım. Ya bu kapıdan çıkacağım ya bak şşş, öyle yok.
İstediğini yapamam.
Hayır. Aç.
Engelleme yok. Yerde lav var Salim.
Ba- Bana oraya geçerli değil.
O buraya çıkacak sen buraya. Hadi bakalım.
İzleyin şimdi taktiği.
Daha dakika saymıyorum. Herkesin ikişer hakkı var. Üçer değil. Salim çıktı. Meral yere bir basarsan var ya. Bir puan gitmiş olacak.
Hadi. Aha.
Evet hamilelik bitti. Meral Hanım canlandı. Bir mahalle maçında oynar mısın Meral Hanım?
Bilmem. Yorumlara bakacağım.
Kuzey nerede?
Gelin kuzeye yapalım.
Geçebilirim değil mi?
Şu an serbestsin. Salim yerde lan var.
Geçti.
E geçtim.
Geçti oradaydı.
Kuzey. Ne yapıyorsun?
Girebilir miyim ben?
Gezebilirsiniz.
Girebilir miyim?
Yerde lav var.
Haha ne oldu? Buraya geçtim.
Aa yandı.
Bir puanın gitti.
Nasıl? Burada buradaydım buraya geçtim buraya
Gitti.
Ama ona verdin yerde lavları.
geçtim.
Ya,
Hayır ikimize.
Ben ben
Meral sana yerde lav var demedim. Sana bir puanın gitti senin.
Bir şey diyeceğim ben geçebilir miyim içeri?
Sen serbestsin şu an.
Serbestsiz.
Aa şey Kuzey yerde lavların kralıymışsın ya.
Evet.
Salim yerde lav var.
Göreceğiz bunu.
Sen kaşındın.
Bak.
Yerde lav var.
Tamam yerde lav var.
Tamam hadi çıkacağım buradan.
Ben Salim dedi o yüzden ben rahatım.
Ne yapacağım?
Meral yerde lav var.
Aha.
Aha. Kırılır o. Kırılır o. Kuzey yerde lav var.
Buraya geçtim.
Tamam buradasın. Çıkacağım buradan.
Nereye?
Fark etmez iki tarafa da. Ama şuna basarsan bu ekleme.
Ben artık şuraya geç.
Tak aşağı iner.
Ben artık bu ben artık şuraya geçebilir miyim?
Ben yine aynı taktiği yapacağım.
Sen geçemezsin. Ben sana söyleyeyim. Oraya bir basarsan kırılır. Senin artık başka şansın yok. Bu tarafa çıkacaksın. Yerde lav var, ateşler yükseliyor.
Aa.
Meral kurtuldu. Hadi Salim.
Oo kafam vurdu.
Aha gitti.
Aa, ben bunu kazanacağım. İkisinin de puanı gitti.
Bir puanı gitti.
Kafam vurdum lan.
Arkadaşlar bir daha izleyelim. Hadi Salim.
Aa.
Oha.
Aa şişti lan. Kafam vurdu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya. Değil mi?
Meral Hanım, ne yapıyorsun?
Buradan oraya atlarım.
Benim Galatasaray odamda ne yapıyorsun? Sen Fenerbahçeli değil misin?
Evet.
Benim bu güzel odamda ne yapıyorsun sen?
Aha. Kuzey benim odamda, Kuzey benim odamda, Kuzey benim odamda.
Koşun koşun. Koşun koşun koş. Çaktırma. Şimdi sandalye yerine koy. Koş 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 koş. Koş koş koş. Özlemişim lan bu videoyu. Bu video çok güzel. Kuzey yerde lav var.
Biz girebiliriz değil mi?
Sen girebilirsin.
Ya da girmiyorum ben.
Odadan çıkacaksın Kuzey.
Atlayamaz.
Meral yerde lav var. Salim yerde lav var.
Meral.
Burada da yerde lav var demek.
Hadi bakalım.
Hayır.
Yerde lav var Salim Kuzey.
Ha?
Aynen.
Sami Kuzey dedi.
Salim Meral pardon.
Atlıyorum.
Hani biz
Ayağın kemerin oraya değerse elenirsin.
Tamam bismillah.
Evet. Sıra sende Tombiş.
Ben geçeyim istersen.
Tamam geç hadi. Hadi oğlum.
Dakika.
Daha dakikalara gelmedik. Dakikalara geleceğiz.
Aa onları hareket ettirmek var mı öyle?
Var. Ateşler yükselecek. Obje şey bir şey hareket ettirme olmayacak.
Ah, ah, ayağım.
Evet Meral çıktı. Oğlum aynı taktiği uygulasana.
Saf ya. Bak yanacak.
Ne düşürdün?
Telefonu.
Hayır. Fişi.
Hadi.
Ya bu çok hantal ya. Bak kıracak şimdi şeyini.
Ya benim taktik daha kolay.
Oğlum basıp çıksana.
Aa, aa, aa. Takılacaksın ona düşersin yüzü.
Meral sen gözüme batıyorsun. Yerde lan var. Koş! Bir, iki, üç. Elendin. Bir puanın gitti.
Ya ama...
Koşmadın. Koş dedim üç saniye.
Düştüm lan.
Bastın mı?
Ay yemin ederim basmadım.
Ya ben gördüm basmadı.
Hadi bak. Meral'in de bir puanı gitti. Salim'in de gitti. Kuzey'in de gitti.
Hadi bacağım.
Hadi bu.
Evet dağılabilirsiniz.
Ay terledim de.
4000 liraya alacaksın ha. Aa. Arkadaşlar birazdan zorlaşacağı için pardon. Arkadaşlar birazdan oyun zorlaşacağı için üçer puana çıkardım haklarınızı. 3 üç kere yanan yanıyor. Meral yerde lav var. Evet artık dakika. İki, bir dakikam var. Bir, iki, üç, dört, beş.
Aha.
Üçüncü puanda da hiçbir şey hareket ettirmeyeceksiniz. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet.
Bastım mı? Yok basmadım.
Basmadı. Kuzey yerde lan var. Bir dakikam var.
Ya. Bir dakika.
Bir, iki, üç, dört. Onun üstüne çıkmak yok.
Kırılmaz ben çıktım bir kere.
Ay kırılır çık. Hayır in. Yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir,
Ay yağları dökecek. Yağları dökecek. Dur ben alayım yağları.
Atlayamaz.
yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş atladı. Salim yerde lan var. Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir dedim burada yerde de vardı. Tam nereye çıkacağım?
Yerde lan var. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
E nerede yerden alıyor?
Şimdi buradan çıkacaksın. On. Evet. Şimdi yerine koyun her şeyi.
Elif uyandı. Ben Elif'in yanına gidiyorum.
Kaçıyor bak uyanık.
Elif'in yanında yok.
Elif yanında nasıl yapayım? Olmaz olmaz.
Bakacağım uyanmaması yap.
Günaydın. Meleğim.
Yap yap.
Oo.
Ağlıyor hayır.
E baba ya.
Oo, günaydın.
Çocuk ağlıyor hayır.
Şanslı Meral.
Günaydın anneciğim merhabalar.
Başladı.
Elif sen anneyi kurtardın mı kızım?
Evet.
Anneyi kurtardın mı balım?
Geliyor.
Aşkım benim.
Aşkım.
Uykudan mı kalktın?
Uyu.
Hadi devam. Yerde lav var.
Kime?
İkinize de çıkın.
Aşkım.
Aha.
Bana sen.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aç öyle bir şey yok.
Aç aç öyle bir şey yok.
Yedi. Aç. Sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Aa, nasıl izliyor Ali?
Abo.
Baba, babam ne yapıyor bunlar?
Ali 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 Ali. Ali.
On beş, on altı. Ne yapıyor bu? On yedi, on sekiz,
Hayır çocuğun yastığını
Ya.
on dokuz hayır, yirmi hayır,
bırak. Hayır o bizim baş yastığımız.
Yani alacağım Allah Allah abartma ya.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Nasıl çıkamıyor bu buradan ya?
Aha. Düşürüyor.
Şişko.
Üşüyor.
27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35.
Haydi yine bak.
Ayaklara dikkat beyler. 37, 30 pardon 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Güzel.
Evet çıktı. Şimdi hiçbir şey kullanmak yok.
Heh sonunda.
Zorlaştı oyun. Ve o <laughs> 30 saniyede geçeceksiniz şeylere.
Nereye gidiyorum?
Hadi bakalım. Yerde lav var. 30 saniye. Hiçbir şeye dokunmadan. 1 2 3 4 5 Oy.
5 saniyede.
Yerde lav var. 30 saniye. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ayaklara dikkat 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24
Baba yavaş say. Ah. Ah. Her yerim ağrıyor.
Sıra annemde. Meral.
Girebilirim değil mi artık?
Neredesin? İkişer hakkınız kaldı. Neredesin?
Ali bak bak. Gözükmedi, gözükmedi.
Neredesin?
Güzel kızım. Bir gül anne. E sen kime gülüyorsun sabahtan beri? Bana mı gülüyorsun? He, yerim ben seni.
Elif, Elif yerde lav var Elif.
Bak konuşturayım bak. Ne oldu kızım? He anneciğim anlat. Kameraya göster. He annem.
Düşünsene ayakları patlıyormuş.
He annem.
Aşkım.
Gı diyor. Arkadaşlar gı demeyi öğrendim.
Meral yerde lav var.
Ya çocuğumun yanında.
Elif'i bahane etme. 1, 2, 3,
Elif'im senin için anneciğim.
Ben Elif.
Her şey.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Kaç saniye? Kaç?
Anne ne yapıyor?
11, 12, 13 çıktı. Salim yerde lav var. 1, 2,
Girebilir miyim ben?
Elif
3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 yırttın.
Kızım bize ne yaptırıyor babaya? Ne yaptırıyor anneciğim?
Elif, aşkım.
Miau miau.
Bunlara ceza veriyorum aşkım.
Hı. Hı.
Hı, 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 hı.
Hı hı.
Meral yerde lav var. Bir, iki. <laughs> Aferin. Kaldın orada. Yerde lav var Meral. Ha, uyanıksın. Kuzeye gidelim arkadaşlar.
E gülen annem bebek var.
Bu işe yaramadı. Kuzey yerde lav var 30 saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22,
Yürüyerek.
Hadi.
23. Meral yerde lav var. 14, 15, 16, 17. Aferin.
Ali'cim yeter.
Yetmez.
Yerde lav var, yerde lav var.
Kuzey yerde lav var. Kal öyle. Öyle duracaksın. Meral yerde lav var.
Orada duramaz ki sen.
Meral yerde lav var.
Oh my god.
Geçti mi saniye?
Öyle kapı uçlarında duramazsın hadi.
Tamam, saymıyorum onları.
Sen kapı ucunda durur mu? Ayağını atıyorsun. Efendim?
Ben buradan çıkacağım değil mi?
Ben dersem çıkacağım. Yerde lav var Kuzey. Hadi bakayım.
Oh my god.
Şanslısın zayıf olduğun için yırtıyorsun. Ya eğlenmiyor bunlar ya.
Seni var ya yerim Elif. Elif seni yerim Elif.
Elif gel bunlara yerde lav var yapalım kızım. Salim yerde lav var.
Hayır. Ben burada çıkar.
Yerde lav var Salim. Kuzey yerde lav var. Bir, iki, üç. Salim seni engellerse çıkamazsın. Dört, beş, altı,
Sen hep çekil ilk ben atlayayım bak.
Hayır.
yedi. Tuzak yaptım. Sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Yavaş kapı kırılacak.
İtiyor öyle bir şey yok.
On çekil o zaman. Çık.
Dur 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 elenecek mi?
İlk de değdi ki.
Elenmedi.
İlk de,
18, 19, 20. Oo.
İlk de değdi bu arada.
Seninki de değdi. Tabanı değdi.
Değme, değme.
Benimki de İlk de onunki değdi.
Tabanı değdi.
İkinizinkini de izleyeceğim şimdi bekle.
Hayır benimki değmedi.
Tam bekle bekle.
Değdi.
Vara gidiyoruz.
Değmedi. Değmedi lan.
20. Oo o zaman.
İlk de değdi.
Evet arkadaşlar siz de izlediğiniz görüntüleri ikisi de gözükmüyor.
Hadi Elif'e de yerde lav var ya.
Gözükse Elif'e yapamıyorum.
Hadi.
Evet oyun zorlaştı. 15 saniye düşürdüm.
Aa baba.
Yerde lan var Kuzey.
Nereye çıktı? Aa, aha.
Aha. Aha dur dur.
Değdi, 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 değdi.
Değdin geç geç. Oraya yersin.
Değmedi.
Bağırmayın, bağırmayın.
Şuraya değdi.
Tamam tamam 15 saniye.
Şuraya değdi şöyle.
Değdi baba.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Değmedi.
Değmedi lo.
Baba başta değdi, izle bile.
Hayır hayır o demire değdi demir.
Değmedi, değmedi, değmedi.
Değdi.
Salim yerde lav var. Meral yerde lav var. Meral 1, 2, 3.
Ya ama böyle sayılmaz ki ya.
Oo.
Tamam dağılın hadi. Kuzey Bey. Yerde lav var. 15 saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Yürüyerek geçeyim mi? Dön, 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 dön. Baba geçtim ya.
Yerde lav var. <laughs> Öyle sabit kapıların önünde durmayın. Saymam. O Salim nerede? Nerede saklanıyor?
Tuvalette bekliyor seni.
Meral yerde lav var.
Tuvalette şey ne?
Burada da hemen ol.
Yerde lav var.
Yapma.
1, 2, 3. Hadi bakalım. 4, 5, 6, 15 saniye.
Kaç saniye var?
7, 8. Ateşler yükseliyor. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
On.
15 saniye mi dedin?
18. Aa, 2 puan gitti. Oh be sonunda.
Sola vurma.
Salim s- seni elerim. Kuzey yerde lav var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Altı.
Hep aynı yerden atlıyorsun sen.
Salim yerde lav var.
Nereden atlayayım başka?
Başka bir şeylerle atlamaya çalış bence.
Aha. 1, 2, klozeti kıracak. 3, 4, 5, değmedi.
Değdi. Tabanı değiyor baba.
Değdi Salim evet.
Gel bak gel bak hareket ettirme.
De, ilkinde değdi.
Bak gel. Bak gel.
İlkinde değdi. İlkinde değdi. Ben ark izleyemem orayı çekmedim.
İzle tamam. Vallahi billahi. Bak.
Tamam saymıyorum hadi görmedim. Hadi bir seferlik.
Oh. Ne oldu kayı? Kayı.
Kapı uçlarında duramazsın. Git ileri.
Ay.
<laughs> Salim yerde lan var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ah. Of. Oh.
Meral yerde lav var. Bir, iki, üç, dört.
Annem elendi ya.
Aa!
Bastın. Elendi.
Annem elenmiş ya.
Üç yapmıştım. Üç.
Ayağım.
Evet. Adaya bir kişi veda etti.
Arkadaşlar ben bu oyunu sevmiyorum ya. Yerde lav var oyununu.
Çünkü kilolusun karıcık. Bizler kiloluyuz. Biz böyle kuzey arıyoruz zıplıyor ya.
Tazı gibi kuzey attı.
Salim yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on
Çekil, çekil, çekil. Baba ben.
14, 15.
dört, on beş. Yerde lav var. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Öyle bir şey yok ki.
Aha!
sekiz, dokuz,
Çekilsin ama.
Çekil çekil.
Öyle bir şey yok.
on. Çekil.
Yok sen
Ya en baştan başlayın sana ya.
On bir, on iki, on üç, on üç.
Aha bu kırdı oldu.
Atladı. İkinizin arasında şu an. Ve final yapıyorum. Kim kazanırsa.
Bence 5 saniyeye düşür.
10 saniye yapıyorum. Haksızlık olmasın. Kim kazanırsa ama kapı kapı uçlarında sabit durmak yok. He, kaç kaç kaç. Kuzey. Öyle bir şey yok Kuzey. Kuru. Salim yerde lan var. Bir, iki.
Bence iki yerde de yerde lav alsın.
Hayır hayır. Yerde lan var Salim. Kapı ucu yok bak. Kapı, bir dahakine eleyeceğim. Kapı uçlarında duruyorsunuz numaradan. Öyle bir dünya yok. Kuzey yerde lan var. Kaçtı içeri. Salim yerde lan var. Yerde lan var. <laughs> Salim yerde lan var. Yerde lan var Salim. Yerde lan var. <laughs> Biraz da kuzey yapayım. Haksızlık olmasın. Oo kapı uçlarına duran eleniyor.
Yok öyle hazır yok.
Eleniyor kapı uçlarına.
Bak ben mesela şuradayken babam,
Salim yerde lan var. Bir, iki, üç.
babam beni burada yakaladı mesela.
Salim yerde lan var. Kapı ucunda durmak yok. Şimdi gelin. Böyle... Aa elendi.
Hayır hayır.
Buraya niye geldin?
Geçtim oraya geçtim.
Hayır oradaydınız.
Oraya geçtim.
Hayır oradan.
Aa, Çocuğa bildiğin oyun
Oradan buraya niye geldin?
Oraya geçtim
verdi.
Öyle şey olur mu?
ama bitiyor yerden aldım.
Hayır.
Saf ya.
<laughs> Saf ya tam.
Tazı gibi oradan oraya koşarsa olacağı bu.
Sen buraya niye koştun?
Gelmek için yalnız.
Evet elendi.
E bir şampiyon Kuzey yine.
Kuzey.
Ya Allah aşkına bir kere de Kuzey'i yenelim ya.
Kuzey hareketli ya bu videoda.
Al iç.
Güzel bir video oldu. Çok güzel bir.
Çok güzel bir oyundu.
Bir de bir şey diyeyim mi? Kendimi çok halsiz hissediyorum. Halsiz hissetmesem daha iyi yani kullanmadan kalkarım.
Artık Meral ablanız hareketli videolarda var.
Evet mahalle maçı da gelecek inşallah yakında.
Bakacağız.
Gelsin mi?
Ya gelsin ya.
Gelsin gelsin.
Özledim ya.
Bakalım.
Ben de. Ama iyi ama iyi birini getirin.
Şöyle maç yapın. Evet ya.
Bence
Aa, ben, ben bir uyarı yapacağım sakın kızma. Arkadaşlar bizim kapımızın önüne gelip E, mahalle maçında oynayacağım diye zaten bizim kapımızın önüne geliyorsanız içimde oynatmak varsa da oynatmıyorum. Bak hala söylüyorum gelip buraya rahatsız ediyorsunuz.
Evet komşular rahatsız oluyor.
Dışarıda fotoğraf çekinelim ama insanlar rahatsız oluyor. Lütfen kapımıza gelmeyin.
Lafta duracağım arkadaşlar.
Kapımıza gelen hiç kimse mahalle maçında oynayamaz çünkü rahatsız ediyorsunuz.
Evet.
İsteyen de yanlış anlasın.
Bir de şöyle bir şey var baba artık iyi birini getirin.
Tamam ben bulacağım. Size süper bir kadro bulacağım.
Kimle bizli?
Ve size de acayip bir saha kiralayacağım.
Benle, benle sen Salim.
Profesyonel bir video çekeceğiz.
İkimiz Ne?
Evet sen paslandın artık ya yaşlandın ya.
Ne?
Bir şey diyeyim mi
Sen emekliye ayrıl.
Kuzey sen
arkadaşlar?
Biz sen emekliye
olayım.
Bakın şunu söylüyorum ikisi olsun tek olayım yine yenemezler.
ayrıl hadi. Bir şey diyeceğim ben annemle hiç karşı karşıya oynamadım. Gel hadi. Gel hadi gel.
Hadi bu sene değişin.
Olalım mı?
Sen Kuzeyli ol hep.
Kuzey sen ben.
Hadi gel karşı karşıya hadi.
Tamam. Salim yandın.
Tamam bekle sen sen bekle.
Yandın.
Tamam.
O golleri alın.
Sen bekle oğlum sen bekle. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı,
Unutmayın.
Unutmayın.
like atmayı sizleri çok seviyoruz.
Unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Mutlu kalın.